Ömer iyi misin? Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu Ömer? Ha?
Abi, Ömer abi, Ömer abi yangın çıktı. Depoda yangın çıktı abi. Yangın. Yetiş.
Ömer.
Korkuyor musun?
Hayır, sen?
Seninleyken hiç korkmuyorum. Aç istersen.
Ne duyacağımı biliyorum, açmama gerek yok. Efendim abla. Ne?
Fatma. Ne işin var senin burada?
Gitmedik.
Onu görüyorum. Ben de neden gitmediğinizi soruyorum. Ben de Ömer'i oyalamaya çalışıyorum. Siz rahat rahat kaçın diye. Bravo.
Senin başlarını açtığın işler yüzünden Salih ailesinin yanına gitmek zorunda kaldı. Havaalanında bıraktı beni.
Havaalanında bırakıverdi seni yani.
Dediğim gibi ailesinin yanında olması gerekti.
E tamam. Sonra gideceksiniz.
Evet. Ayaklarına doladığın işleri hallettikten sonra gideceğiz.
<laughs> Fatma. Güzelim benim. Sen baya baya aşık oldun bu çocuğa ya.
Bravo anne. Seni kaybedenler kulübümüzün başkanlığına aday gösteriyorum.
Sadece biraz geri çekildim. Hepsi o kadar.
Ya bir insana kaybetmek bu kadar mı yakışır ya?
İntikam soğuk yenen bir yemektir. Ben kaybetmedim. Geri çekildim sadece.
Peki Ömer'in bundan haberi var mı?
Yatıyorum ben.
İyi geceler Fatma. Sen ne yaptın bugün? Nasıl geçti günün? Bir daha Fatma'nın yanında benimle böyle konuşmayacaksın. Tamam mı?
Fatma yokken konuşabilir miyim peki?
Hayırdır sen bugün? Niye bu kadar öfkelisin? Yalnız yemek yemek mi koydu yoksa?
Sen beni takip mi ettiriyorsun?
Takip ettirmeme ne gerek var? Haline bakmam yeter. Sana bir hatırlatma yapayım Bekir. Şu masada seninle yemek yemeye gönüllü sadece bir kişi var. O da benim. Bunu unutma. Eme oğlum.